Yaşam İlkeleri 30. Uygulama, sadakat, kararlılık. Kutsal kitapta Yakup 1. bölüm 22. ayette şöyle der. Tanrı sözünü yalnız duymakla kalmayın. Sözün uygulayıcıları da olun. Yoksa kendinizi aldatmış olursunuz. Dünya bilgiyle dolup taşıyor. İnternet bir derya gibi. YouTube'da sayısız video, dinlediğimiz onlarca vaaz, okuduğumuz yüzlerce kitap. Peki tüm bu bilgi birikimi hayatımızı ne kadar değiştiriyor? Sahip olduğumuz bu muazzam bilgi potansiyelini hayata geçirmek, uygulama. Düşünsenize bir an, YouTube'da izlediğimiz o ilham verici videoları gerçekten uygulamaya başladığımızı, dinlediğimiz yüreğimize dokunan vaazların her birini hayatımızın bir parçası haline geldiğini, okuduğumuz kitaplardaki o değerli bilgileri hayata geçirdiğimizi ve en önemlisi kutsal kitabın her bir ayetini tüm kalbimizle ve samimiyetimizle uyguladığımızı, işte o zaman bambaşka bir insan olurduk. Arkadaşlar, bu noktada sadakat ve kararlılık devreye giriyor. Öğrendiklerimize, inandıklarımıza sonuna kadar sadık olmak, karşımıza çıkan zorluklara rağmen uygulamaya devam etmek için kararlı bir yürek taşımak, sadakat çok ama çok önemlidir. Unutmayın, değişim anlık bir olay değildir. Sürekli bir çaba, sabırlı bir yürüyüş gerektirir. Tıpkı bir tohumun filizlenmesi gibi, öğrendiklerimizin de hayatımızda meyve vermesi zaman alacaktır. Önemli olan o tohuma sürekli su vermek, ona özen göstermek. Arkadaşlar, sonuna kadar sadık kalın. Kararlı bir yürekle ilerleyin. İnanın, uyguladıkça hayatınızda değişim göreceksiniz. Yaşam İlkeleri 30, uygulama, sadakat, kararlılık.